Evet, bir numaralı kovanımız kendisini kurtarmış gibi gözüküyor. Ama yine de hızlı hızlı bir kontrol yapmam lazım. Evet, kapalı yavrular. Şöyle kapalı yavrular. Demek ki kovan kendisini kurtarmış. Yine kapalı yavru. Hatta açılmış bile. Evet, bir şekilde kurtarmış bu kendini. 20 günde bayağı değişim olmuş. Evet. Ananın olup olmadığını bir türlü belirleyememiştik bu kovanda. Ama bir yavru falan atılmış. Şöyle bir de yavru görürsem günlük. Larvaları gördüm. Günlüğü de gördüm. Yani burada işler yolunda. Evet, güzel. Bu iyi havadis. Kovan sönmemiş. Belli ki sönmeyecek de. Bakın yine burada da kapalı yavrular. Güzel. Bu kovan kendini çıkartır. Bu saatten sonra sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şunu alalım. Bunun yerine şunu bırakalım. Bir yalıtım çıtası daha lazım bana. İçeride olması lazım da sen bulabilir misin? Bilmiyorum. Evet, bir yalıtım çıtamızı buraya bırakıp kovanımızı kendi haline bırakıyoruz arkadaşlar. Eğer ki bu kovan sönecek falan olsaydı ya da birleştirme yapmak zorunda kalacak olsaydım içindeki balları alacaktım. Ama şimdi hiç böyle bir şeye gerek yok. Arılarımız kendini çıkartmak üzere. Evet sevgili arkadaşlar, buranın bakımı, üst katın bakımı bitti. Şimdi aşağıdaki bölme ve oğul kovanlarımıza bakacağız. Oğul kovanlarımızda işler nasıl? Bayağı tamir etmişler bunu da. Şöyle bırakalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de Bizim sıkıntılı olan oğul kovalımız. Bakalım bu kat nasıl ayrılacak? Ben de bilmiyorum. Evet, böyle ayrılacakmış. Bir de tutacak yerimiz olsa. Şöyle yapalım. Arkadaşımız çok yardımcı olduğu için bize.
Hocam kesemediniz gelin. Kesemediniz ki. Kıracağım gibi.
Adam yardıma geldi hesapta. Lan oğlum <laughs> neredesin lan?
Ya yardımların hepsini yaptım hocam.
Teknik yardımların hepsini yaptım diyor. Evet, ayıralım ızgaramızı da. Alt kattan başlayacağım balı kontrol etmeye. Varsa alt kattan alacağım. Yoksa bırakacağım. Ama gördüğüm kadarıyla var. Aç bakalım. Bir tane şuradaki çıtayı getirir misin? Baştakini. Ha, kattakini. Onları da getirebilirsin. Onları da getirebilirsin. Onları da getir. Biraz seri olursak yalnız güzel olabilir.
Kötü rüyalar görüyorum.
Evet, buradan çıktığımız çıtanın yerine bir tane daha girdik. Rüzgar da tam zamanda başladı. Burada kapalı yavru var. Onun için burayı fazla kıynaşmayacağız. Olduğu gibi balıyla beraber bırakacağız arkadaşlar. Kemerde çünkü çok ciddi bal yapmış arı. O kemerdeki balları almıyorum ben. Kemerli balları dokunmuyorum. Eğer kapaklarda varsa alıyorum. O şekilde daha uygun olacağını düşünüyorum. Mesela şu kapak. Açalım. Şöyle de göstereyim. Bakın tamamen sırlamış.
Kapağın hemen önündeki de arkadaşlar yine ballanmış. Ama bunda kapalı yavru var. Bunu kapak olarak yine bırakacağım. Boşuna silkeledik ama olsun. Evet, bu kovanın alt katından alabileceğim bal bu kadar arkadaşlar. Gerisini olduğu gibi bırakıyorum. Aradan bir tane çıtayı göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi kapalı yavrulu, kemerli bir çıta. Diğerlerinde mesela bal daha çok. Evet. İşte bunları böyle <coughs> durulan.
Koyacak mısınız araya? Hocam.
Heh.
Araya koyacak mısınız?
Gerek yok ona ya. Üst kata koyarım. Evet, şimdi üst katı yerine koyalım. Ondan sonra işimize devam edelim bakalım. Böyle çalışınca arılar çok şey yapamıyorlar. Saldırgan olamıyorlar sanki. Tabi her halükarda saldırganlar da bizim için şey önemli. Evet, boş. Boş çıtamız. Çok az bir şey var.
Olsun mu ya?
Yani bunu bırakacağım. Abi nereden bırakıyorsun sen onu ya? Abi gelip nereden soktu adam ya? Vay anasını ya. Gördüğünüz gibi güzel bir çıta. Tamamen dolmuş. Ağır. Güzel ballı. Evet. Yer var mı daha? Ha, var.
Burada bir tane daha var.
Tamam. Ver onu istersen bana. Rahatlatalım seni. Çıtalar da uyumuyor anasını satayım ya. Böyle iş mi olur? Çıta sadece buraya uyuyor. Hadi. Öyle kalsın bakalım. Bir tane daha geliyor. Gördüğünüz gibi güzel bir dolu dolu çıtamız.
Bir tane daha geliyor. Bir tane de yarım geliyor. Baştaki çıtamızda ne var ne yok. Bir şey yok. Bu burada kala dursun. Evet. Katı almadan şöyle bırakmış olduk. Bakalım öyle takılsınlar. Sonra bunların durumuna tekrar bakarız ilerleyen haftalarda. Evet, kapağı alayım. Bu da tamamdır. Şimdi gelelim ikinci bölme kovanımıza. Bu da bölmeydi. Geç bölme. İkinci bölme. İkinci bölmeden çok fazla bal alacağımızı zannetmiyorum ama biz yine de her ihtimale karşılık kata çıkmıştık arkadaşlar. Katı bıraktık. Havalar sıcak gittiği için arılarımız sıkıntı yaşamaz dedik. O yüzden de güvenerek hava sıcaklıklarına kata çıktık. Ama katta tabii ki bir şey olacağını zannetmiyorum. Şimdi kontrol edelim. Çalışıyor mu hala kameramız? Niye dönmüş o kamera öyle? Şöyle.
Kayıtta bu arada.
Tamam, daha devam ediyorsa etsin bakalım. Biterse haberin olsun. Sevgili arkadaşlar, ikinci oğul kovanındayız. Oğul kovanını öyle sadece ve sadece sıcaklarda bunalmasın diye kata çıkmıştık. O yüzden o katı hemen alıyorum. Bomboş bir kat zaten. Bir de tabii üstüne koyduğum şeyler vardı. Şöyle ızgaramızı da alalım artık. Bunun da bir işe yarayacağı yok. Hani ana arı yanılır da yavru atarsa diye bunu da koymuştuk, ne olur ne olmaz. Arılar biraz rahatlasın, genişlesin. Sıcaklar çok yoğun. Bu sıcaklarda birazcık rahat hareket etsinler diye böyle bir şey yapmıştım. Bakalım alt katta da işler nasıl? Evet, az miktarda bal tamir edememişler tam olarak. Bırakmış olduğum yarım çıtayı gördüğünüz gibi güzelce örmüşler ama tam olarak da şey yapamamışlar. Bu tarafına sırı yapmışlar. Açalım.
Onlar az ağzına tükürdüğümün namussuzı. Lan nereden girip de bu işi yapıyorsunuz anlamıyorum arkadaş ya. Vallahi pes ya. Vallahi pes ya. Tam böyle bileğimden ya.
Kovan biraz daha şey sanki.
Çok namussuz bunlar ya. Evet, bunu da alıyorum arkadaşlar.
Kovan bence biraz daha farklı bir arı sanki.
Yarıya kadar sırlanmış. Buradan sonrası muhtemelen bakalım. Bakın nasıl coştular yine. Bal ve kapalı yavru. Evet, yavru atılacak yerler. Bunu olduğu gibi bırakıyorum bu balı. Şununla beraber bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi sonuna doğru bir bakalım kovanın. Yavru atılmadıysa, ki atılmış. Gayet de güzel yavru atılmış. Ama arımız maşallah hiç yani şey değil. Anlaşmacı bir arı değil. Evet, bunda da kapalı yavru var. Bunu da bırakıyorum. Bakın gayet de güzel balı vardı ama yine de bırakıyorum arkadaşlar. Artık kapak çıtasında varsa bal onu alırız. Yoksa yolumuza bakarız. Evet, burada güzel bal var yine. Ama burada da polen var. Bunu da bırakacağım arkadaşlar. Sadece dışarıdaki kapağa bakalım. Evet, bunu alacağım. Bunu alacağım ve kovanı rahat bırakacağım. Evet, kapak çıtası artık bu oldu. Hem ballı. Evet, biraz mecburen zorlayarak yapıyorum. Arada tabii ki arada kalıyor. Çıtaların arasında zayiat oluyor ama ne yapayım ya? Vallahi yetemiyorum yani. Evet, bir tane boşta çıtamız var mı? Boşta çıtamız var mı?
Burada var mı, aldın mı?
Onu aldım ben.
Burada yok nerede?
Başka yok mu?
Burada yok mu? Varsa da bilmiyorum.
Gördüğünüz gibi böyle bu yoğunluğun altında
İçeriden getiriyorum.
petekli bir tane Vallahi yani var ya, sabah erken geldim ki arılar çok saldırgan olmasınlar, uyusunlar. Ama gördüğünüz gibi bizim arıların durağı duru yok. Ne zaman saldırmak isterlerse o zaman saldırıyorlar. Hiç sıkıntı yok. Nereden sokmak isterlerse istediğiniz kıyafeti giyin. İlla ki bir şey buluyorlar ve sokuyorlar. Bunun katını yine bırakacağım tabii ki. Buradan aldığımız peteğin yerine bir tane temel petek bırakalım. Arkasına da yalıtımımızı koyalım. Bunun katını bırakıp vedalaşalım. Niye katı bırakıyoruz? Çünkü kata şey getireceğiz arkadaşlar. Ne derler? Sağalmış çıtaları getireceğiz. O yüzden katın durması gerekiyor. Ki oradan getirdiğimiz çıtalardan şeylerini yapsınlar, temizliklerini yapsınlar. Evet, son şeye geldik. Bölme kovanımız bu. Bölme kovandan alacağımız bir şey yok ama yine de <clears throat> hem görelim. Beslemeyi bitirmişler. Demek ki ihtiyaçları fazla. Şimdi ben henüz bunlara besleme de yapmadım. Niye yapmadım? Çünkü sağdığımız çıtalara getirdiğimiz zaman zaten beslemeyi yapmış olacağız otomatikman. Buradaki durum zayıf, çok zayıf. Hala da toparlanmamışlar. Önemli değil. Bunlar orada takıla dursunlar. Dur bakayım şuradakini alabilir miyiz? Başa bir bakalım. Alınabilir ama yine de bırakacağım. Bunlar zayıf bir kovan. Mağdur olmasınlar bizim yüzümüzden. Onun için almayacağım. Böyle bırakacağım. Evet arkadaşlar. Sağım faaliyetimiz sona erdi. Artık şimdi bir müddet bekleyeceğiz. Hava ısınacak ve süzme işlemine geçeceğiz. Arılarımız da bu süre içinde sakinleşecekler inşallah. Ve biz de rahat rahat süzme işlemimizi yapacağız. Ama gördüğünüz gibi hiç, hiç valla şeyleri yok. Acımaları yok. Evet, eşyamızı toplayalım. Onu da atalım oraya.
Bunda polen de varmış. Az miktarda. Önemli değil. Sırları bu şekilde topluyorum. Daha sonra bir şey mi sokuyor ya? Daha sonra bunları balla aynı kahvaltı sofrasında tüketiyoruz. Tabii bunu kimse tercih etmez ama aslında şifalı, güzel, yarayışlı bir şey bu sır. Gözlüksüz zaten yapamıyorum. Kalan yerleri de yakından bakıp boşluk kalmamasına özen gösteriyorum. Çünkü eğer boşluk kalırsa gözlerde içlerindeki balı tamamen süzemem. Eğer süzemezsek bu sefer bal kalır. Sıkıntı değil, biz bunları yine araya geri vereceğiz ama yalasınlar diye süzüldükten sonra yine de süzebildiğimiz kadarını süzelim. Arı daha sonra bunları temizleyip belki de yavrulamak için kullanacak çünkü. İçinde bal olması, kışın bazen ballı çıta falan lazım oluyor. İçinde az miktarda kalan bal olursa onları da mesela arıya vererek değerlendiriyorum yine. Ama şimdi bal toplama zamanımız. Balımızı biz alalım. O kadar sokulduk, sokulduğumuza değsin. Öyle değil mi Cihan'cığım?
Kesinlikle hocam.
Sen sokuldun bugün.
Ben kalbimden sokuldum.
Şimdilik sende bir zayiat yok. Bende var.
Maşallah. Maşallah demek lazım.
Yasin kardeşimiz de bir kafadan şişlenmiş herhalde. Ben bugün 20 tane kadar falan sokuldum. Kollarımdan, bacaklarımdan, kafamdan. Hem de kıyafet olmasına <laughs> rağmen böyle oldu. Şimdi hemen bunu alıyoruz. Şeye yerleştiriyoruz. Süzme makinesine getirip yerleştiriyoruz bu şekilde. Önce bir taraflarını süzdüreceğiz. Sonra diğer taraflarını süzdüreceğiz. Şimdi iki çıta daha hazırlayalım.
Yasin Yalçın, Cihan Kılıçdere, en büyük sağımcı.
En büyük sancı.
Evet, arılara fısıldayan adam.
Hocam Cihan'a ver yoksa şimdi taşacak.
<laughs> Allah şunu. Arılara fısıldayan adam. Süzmesi birazcık daha yavaşladı. Şeyler biriktikçe, şeyin parçaları, ölü arılar, efendim sırlar falan biriktikçe aşağıdaki ince filtreden geçerken çok yaklaşırsan netlik almaz oğlum.
Sıcaklıkta mı?
Biraz daha geriden, şu netliği buradan alabilir.
Hazenin işini çektin mi?
Şuradaki sırlar falan aşağıdaki şeyde süzülüyor. İnce filtrede. Şimdi bunun altında bir tane kalın filtre var. Onun altında ince filtre var. Ondan sonra bal şişeye iniyor. Böyle tek tek uğraşmak gerekiyor. Tabii bizim işimiz böyle amatör olduğu için zor tarafından yapıyoruz ama yine de işimizi görüyoruz yani bir şekilde. Yani şuradaki 3 kişinin balı çıktı bu sene. Kafadan.
Neyse bir şey söyleyecektim de. Söylemeyeceğim artık bunu delil olarak.
Arılara fısıldayan adam.
Bir kavanoz veriyorlar.
Yasin Yalçın.
Bir kavanoz eşek gibi çalıştırıp bir kavanoz veriyorlar.
Çalışmayanlar senden daha çok alıyor.
İşte çalışmayanlar bizden çok alıyor. Bir de şeye vuruyoruz.
Benden de çok alıyorlar. <laughs> Benden de çok alıyorlar. Evet, bu bal tarlanın balı. Tarlaya gelen nasiplenir. Tarlaya gelip kahvaltı yapan nasiplenir. Değil mi Cihan?
Kesinlikle hocam.
Bizim öğrenci yaratıkları nerede acaba ya?
Bizim öyle bir öğrenci yaratığı kalmadı sanki.
Kalmadı değil mi lan? Neyse zaten çok da
Azı gara çoğu zarar zaten.
yani gelecekler şimdi tuvaletimizi kullanacaklar. İçine mazot boşaltacaklar. Bilmem ne yapacaklar. Orman yakacaklar. Neme lazım?
Külliyen zarar.
Külliyen zarar.
Ama çocukların hakkını da verelim yani. Bir sürü taş topladılar. Bir sürü ot yoldular. Ot yolmadılar da taş topladılar bayağı.
Topladık.
Taş topladı ya.
Ondan sonra başka ne yaptılar? Bir sürü şey yaptılar.
Lavanta diktiler, taş topladılar.
Ha bu evleri, lavantaları zaten diktiler. Evleri taşırken bir sürü yardım ettiler. Herkesin bu tarlada bir emeği var. Biz de işte o emeği gördüğümüz için ulan diyoruz biz de arılarla birazcık emek verelim de çocukların emeğine karşılık bal yapalım. Evet. 1,5 kilo daha balımız tarlamıza çıktı. Evet. Cihan Kılıçları, bunu sana emanet ediyorum. Bu senin balın. Rengi de çok güzel. Al bakalım.
Oldu o zaman. Hadi ben kapatıyorum.